Merhaba arkadaşlar. E, bugünkü dersimizde yine e, kaldığımız yerden Mezopotamya uygarlıklarına devam edeceğiz. Mezopotamya uygarlıklarından Asurlarla devam edelim arkadaşlar. Asurlar arkadaşlar başkentleri Ninova'dır. Ninova arkadaşlar Asurların başkentidir ve yönetim merkezidir. Mezopotamya ile Anadolu arasındaki ticareti geliştiren kişiler Asurlardır. Asurlar arkadaşlar Anadolu'da özellikle Kayseri Karun bölgesinde, Kayseri Kültepe'de arkadaşlar, Karun Kültepe'sinde bizler ne yapacağız? Asurların bu bölgede ticaretle birlikte yazıyı Anadolu'ya taşıdıklarını söyleyeceğiz. Şimdi yazıyla birlikte biz tarihi çağların yaşandığını söylüyoruz. Ama Asurlular yazıyı biliyor ama Anadolu uygarlıkları henüz yazıyla tanışmamış. Burada şu yorum, yorum yapıyoruz arkadaşlar. Toplumlar aynı dönemde yaşasalar bile farklı çağları yaşıyor olabilirler. Yani biz Mezopotamya medeniyetlerinden Sümerlerin yazıyı bulmasıyla birlikte tarihi çağlara başladığını söylüyoruz. Yani ilk çağa başladığını söylüyoruz. Ama yazıyı daha bilmeyen, yazıyı daha uygulamayan toplumlar henüz daha e, demir çağındadır diyebiliriz. Veya bir e, uygarlık demir işlemeyi öğrenmiştir ve demir çağına geçmiştir. Ama demir işlemeyi bilmeyen bir uygarlık hala da taş devrinde veya bakır devrinde olabilir. O yüzden ne diyoruz? Aynı dönemde yaşasalar bile toplumlar ve uygarlıklar arkadaşlar farklı çağları yaşayabilirler. Bunun en önemli örneği Asurların Kayseri Kültepe'de ilk kez yazıyı taşımaları ve yazının Anadolu'da ilk kez bu bölgede ortaya çıkmasını sağlama, sağlamalarıdır. Asurlar ne yapacak arkadaşlar? Anadolu yazıyı taşıyarak Anadolu uygarlıklarını tarihi çağlara geçişlerini sağlayacaklar. En önemli arkadaşlar tarih ve Anadolu e, tarihine yapmış oldukları katkı yazının bir bölgeden farklı bir bölgeye taşıyıp bu bölgedeki insanlara yazıyı öğretmeleridir. Geçelim arkadaşlar, Asurlar kara ticaret kolonisinde arkadaşlar ön plana çıkmış ve özellikle Anadolu uygarlıklarında yapmış olduğu ticaretle bilinmektedir. Birçok Anadolu'nun birçok bölgesinde ticaret kolonileri bulunan Asurlar arkadaşlar bu ticaret sayesinde çok gelişmişler ve ekonomik anlamda Mezopotamya'nın önemli bir gücü haline gelmişlerdir. Dünyanın arkadaşlar ilk bilinen kütüphanesi, ne kütüphanesidir bu? Ninova Kütüphanesi'ni inşa eden uygarlığımız Asurlardır arkadaşlar. Anadolu'nun tarihi çağlara girmesini sağlayan uygarlığımız da yine Asurlardır, unutmayacağız. Şimdi kısaca toparlayacak olursak, Asurların başkenti arkadaşlar Ninova'dır. Ninova arkadaşlar dünyadaki en önemli e, kütüphane olan, dünyada bilinen ilk kütüphane olan Ninova Kütüphanesi'ni unutmayacağız. Üçüncü olarak Anadolu ile ticaret yaptıklarını, kara ticaretinde önemli bir uygarlık olduğunu, Anadolu'da ve dünyanın birçok bölgesinde, yani Mezopotamya'nın birçok bölgesinde, aynı zamanda Anadolu'da dedik, e, ticaret kolonileri kurduklarını, Ve Anadolu'ya yazı taşıyarak Anadolu uygarlıklarını tarihi çağlara geçmelerini sağladıklarını mutlaka bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Notlarımızı almayı unutmayalım. Asurlar bu açılardan önemli bir uygarlıktır diyoruz. Şimdi arkadaşlar sorumuza bakalım. Ben Ninova'da yaşayan bir tüccarım. Kayseri yakınlarındaki Kültepe'ye sık sık gidiyorum. Anadolu'ya çivi yazısını biz hangi uygarlık getirecek arkadaşlar? Cevabımız Asurlu tüccarlar olacak. Yani cevabımız C seçeneği olacak arkadaşlar. Evet, devam edelim arkadaşlar. Şimdi sorumuzu çözdükten sonra geçelim Anadolu uygarlıklarına. Şimdi Anadolu uygarlıklarını görmeden önce arkadaşlar, yani Anadolu uygarlıklarını işlemeden önce genel harita üzerinde hangi bölgelerde kurulduklarını mutlaka bilmemiz gerekiyor. Bakın arkadaşlar, bu derste harita en can alıcı noktadır. Özellikle e, Mezopotamya neresi, Anadolu neresi, bu uygarlıklar Anadolu'nun nerelerinde kurulmuş, bunları mutlaka harita üzerinde bilmemiz gerekiyor. O yüzden size tavsiyem harita üzerindeki çalışmalarınızı yoğunlaştırıp konuları harita üzerinden pekiştirmenizdir. Şimdi bakalım uygarlıklar arkadaşlar. İyonyalılar, Lidyalılar, Frigler, Hititler ve Urartular. Biz bunu ne olarak kodladık arkadaşlar? Hulfil. Yani Hitit, Urartu, Lidya, Frig ve İyon. Bu şekilde kodlayabiliriz arkadaşlar. Şimdi bakalım bu uygarlıklar kurulmuş olduğu bölgelerde nerelerde kurulmuş, bunlardan bahsedeceğiz. İyonlar arkadaşlar daha çok deniz ticaretiyle uğraşan önemli şehir devletleri, Efes, Milet, Foça gibi önemli şehir devletleri şeklinde yapılanmış uygarlığımızdır. Aynı zamanda bilimsel çalışmalarla ön plana çıkan düşünce özgürlüğünün olduğu uygarlığımız İyonlar arkadaşlar, unutmayalım, Ege kıyılarında kurulmuş bir uygarlıktır. Lidyalar arkadaşlar şu an günümüzde Manisa'da bulunan Sardes'te, Sart bölgesinde kurulmuş, başkenti Sardes olacak arkadaşlar. Lidyaların kurulmuş olduğu bölge görmüş olduğunuz gibi İç Ege bölgesinin içeri, içerisinde yer alan bir uygarlığımızdır. Unutmayalım, İyonlarda bak, e, baktığımız zaman Lidyalarda Sardes, Friglerde Gordion, Hititlerde Hattuşaş, Urartularda Tuşba'yı göreceğiz ama İyonlarda bir başkent yok. Neden yok? Çünkü arkadaşlar İyonlar merkezi bir krallık, merkezi bir otorite değildir. Şehir devletleri şeklinde yapılandıklarından dolayı bir başkentleri bulunmamaktadır. Ama Efes gibi, Milet gibi, Foça gibi önemli şehir devletleri bulunmaktadır. Geçelim Frigler arkadaşlar. Friglerde Sakarya Nehri etrafında şu an günümüzde bulunan, Ankara'da bulunan Gordion başkentinde arkadaşlar kurulmuş. Bu uygarlığımız e, tarımla uğraşan ve verimli araziler üzerinde, Sakarya Nehri üzerinde arkadaşlar tarımsal üretimi gerçekleştiren önemli uygarlıklarımızdan bir tanesidir.
Hititlere geçelim. Kızılırmak etrafında şu an günümüzde Çorum'da bulunan başkentleri Hattuşaş'tır arkadaşlar. Urartular Van Gölü etrafında yapılanmışlar ve başkentleri şu an günümüzde Van çevresinde bulunan Tuşba'dır diyoruz. Unutmayalım İyonları, İyonların neden başkenti yok arkadaşlar? İyonlar şehir devletleri şeklinde yapılandıkları için. Şimdi geçelim. Anadolu'da çeşitli uygarlıkların kurulmasında etkili olan faktörler neler? Birincisi arkadaşlar, e, verimli toprakların olmasıdır. Öncelikle iklim bir kere uygun. İklim uygun olduğu için arkadaşlar su kaynakları çok fazla. Su kaynakları fazla olduğundan dolayı arkadaşlar su kaynaklarının bol olmasından dolayı toprakların verimli olduğunu görüyoruz. Topraklar verimli olduğunda bu bölgede arkadaşlar birçok medeni, birçok uygarlık kurulmasında etkilidir dedik. Coğrafi konumunun uygun olması, birçok Mezopotamya uygarlığıyla birlikte arkadaşlar ticaret yaptıklarını söyledik. İklim koşullarının elverişli olması. Yani biz bu bölgedeki arkadaşlar ılıman iklim şartlarına sahip olan Anadolu coğrafyasında birçok uygarlık iklim koşullarının elverişli olmasından dolayı bu bölgede kurulmuştur diyelim. Tarım ve hayvancılığa elverişli olması, önemli göç yolları üzerinde bulunması, doğal kaynaklar bakımından zengin olması, ticari faaliyetler arkadaşlar uygun olması gibi Anadolu'da çeşitli uygarlıkların kurulmasında önemli olan faktörler bulunmaktadır. Bu tabloyu arkadaşlar mutlaka notumuzu almak zorundayız diyelim. Evet, Hititlerden devam ediyoruz arkadaşlar. Anadolu'da kurulan ilk merkezi devlettir diyoruz Hititler için. Başkentleri günümüz Çorum ili yakınlarında bulunan Hattuşaş'tır arkadaşlar. Bunu daha önce söylemiştik. Ülkeyi yöneten kral aynı zamanda başrahip, başkomutan ve başyargıçtır. Yani ülkeyi Tanrı adına yönettiğine inanılırdı. Arkadaşlar ülkeyi yöneten krallar anal adı verilen daha sonra ölümden sonra Tanrı'ya hesap verebilmek amacıyla yazmış oldukları yıllıklar bulunmaktadır. Bu da Hititlerin tarih yazıcılığını başlattıklarını bize göstermektedir. Unutmayalım, Hititler'de krallar Tanrı'ya hesap verebilmek amacıyla anal adı verilen yıllıklar tutmuşlardır. Yani yapmış oldukları faaliyetleri, e, savaşları ve siyasi mücadeleleri birebir kayda almışlardır. Ve bu kayıtlar arkadaşlar ilk tarih yazıcılığını başlatan gelişmedir. Aynı zamanda arkadaşlar öldükten sonra yeniden yani ahiret inancının öldükten sonra tekrar dirileceklerini ve öldükten sonra tekrar bir yaşamın olduğuna inanan Hititler arkadaşlar ahiret inancına sahip bir uygarlıktır diyebiliriz. Evet, devletin önemli işleri arkadaşlar Pankuş adı verilen mecliste görüşülürdü. Bu mecliste son kararı yine kral kendisi verirdi. O yüzden bu mecliste biz danışma meclisi olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar.
Aynı zamanda bu mecliste kraliçeler yani kral eşlerine biz ne diyorduk? Tavaranna diyorduk arkadaşlar. Tavaranna adı verilen kral eşleri arkadaşlar yani kraliçeler bu meclislere katılabilirlerdi diyelim. Hititlerde çok tanrılı bir dini yapı olduğundan dolayı arkadaşlar bu bölgeye biz bin tanrılı il diyoruz. Birçok tanrının var olmasından dolayı arkadaşlar bu bölgeye e, Anadolu tarihinde arkadaşlar bin tanrılı il denmiştir. Geçelim. Suriye toprakları yüzünden Mısırlarla savaş açan Hititler bu savaşın sonunda tarihte bilinen ilk yazılı antlaşma arkadaşlar unutmayalım Kadeş Antlaşması'nı imzalamışlardır. Mısır ile Hititler arasında yapılan Kadeş Savaşı'ndan sonra imzalanan ilk antlaşma arkadaşlar, tarihte bilinen ilk yazılı antlaşma Kadeş Antlaşması'dır. Kadeş Antlaşması arkadaşlar Kadeş Savaşı'ndan sonra Hititler ile Mısır arasında yapılan Suriye topraklarını ele geçirmek için yapılan bu savaştan sonra imzalanan bu antlaşma tarihte bilinen ilk yazılı antlaşmadır, unutmayalım. Hititlerde ekonomik faaliyetler tarım, hayvancılık ve ticarete dayanmaktadır arkadaşlar. Daha çok tarım politikası arkadaşlar ön plana çıkmaktadır. Tarım ekonomik faaliyetlerin en önemli koludur arkadaşlar. Hitit kralları kendi dönemlerinde önemli olayları anal adı verilen yıllıklarla arkadaşlar yazdırarak tarih yazıcılığını başlatan uygarlıktır diyoruz. Hititler için arkadaşlar bu analları ve yıllıkları unutmayalım. Tarih yazıcılığını başlatan gelişme bu yıllıkların tutulmasıdır. Evet, Hititlerde çok tanrılı bir din yapısı olduğundan dolayı arkadaşlar birçok tanrıya inandıklarından dolayı ilk çağda Hitit ülkesine ne denmiş? Bin tanrılı il denmiştir arkadaşlar. Devam edelim. Suriye toprakları üzerinden bunu az önce söylemiştik. Kadeş Antlaşması imzalanmıştır. E, Hitit ile Mısır arasında yapılan bu savaştan dolayı arkadaşlar yine ekonomik faaliyet olarak tarımı söyledik. Hitit krallarında bu dönemde anallar tutulduğunu söyledik arkadaşlar. Hititlerde kralların aynı zamanda başrahip, başyargıç ve başkomutan yetkilerine sahip olması arkadaşlar ülkenin tek bir yöneticisi olduğunu hem dini hem hukuki ve hem de askeri anlamda tek yetkili güç, tek merkezi güç krallardır arkadaşlar. Hititlerde devlet yönetiminde en etkili güç krallardır diyoruz. Bu ülkeye bin tanrılı il denmektedir. Bu devlet Anadolu'da kurulan ilk merkezi krallıktır. Bu ülkede yaşanan olaylar, önemli olaylar anal adı verilen yıllıklara kaydedildi. Cevabımız ne olacak? Arkadaşlar B seçeneği Hititler olacaktır.
Evet, devam edelim arkadaşlar. Şimdi Urartulara geçiyoruz. Urartular arkadaşlar Doğu Anadolu'da Van Gölü çevresinde kurulan önemli bir uygarlığımız. Bu uygarlıkta başkenti günümüz Van ili yakınlarındaki arkadaşlar Tuşba'dır diyoruz. Mutlaka notumuzu alalım. Van yakınlarında bulunan Tuşba, Urartuların arkadaşlar başkentleridir. Tarım ve hayvancılığa önem vermişler ve tarımı geliştirmek için günümüze kadar ulaşmış Şamran adı verilen sulama kanalları inşa etmişlerdir. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Urartuların kurulmuş olduğu bölge Doğu Anadolu bölgesi. O yüzden e, tarım arazilerine uygun, yani uygun tarım arazileri bulunmamaktadır. Bu yüzden ne yapacaklar? Ellerindeki tarım arazilerinin de verimini arttırmak amacıyla sulama kanalları inşa edecekler. Ve arkadaşlar bu sulama kanallarını biz tarihte Şamran adı verildiğini söylüyoruz. Şamran adı verilen sulama kanalları inşa etmişler. Bunun da sebebi tarımsal verimliliği arttırmaktır diyelim. Evet arkadaşlar, maden ve taş işçiliği gibi kale yapımında yine ustalaştıklarını söylüyoruz. Çünkü arkadaşlar bildiğiniz üzere Urartular madencilikle uğraşan, aynı zamanda taş işçiliğinde Van Kalesi gibi önemli eserleri ortaya çıkartan uygarlığımızdır. Mezarlarını oda biçiminde yapıp ölülerini eşyalarıyla birlikte gömmeleri arkadaşlar bu uygarlığın ahiret inancına sahip olduğunu, yani bu Urartularda ahiret inancının yaygın olduğunu bize göstermektedir. Arkadaşlar öldükten sonra tekrar dirilme inancına biz öldükten sonra yeni bir yaşamın var olduğuna inanılan düşünce, e, inanış şekline biz ahiret inancı diyoruz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Asurlardan öğrendikleri çivi yazısını kullanmıştır. Yine arkadaşlar çivi yazısını kullanan uygarlığımız Hititler de çivi yazısını kullanmıştır diyelim. Evet arkadaşlar, Urartulardan sonra baktığımız arkadaşlar fotoğraflarda Şamran kanalını görüyoruz. Yine tunçtan yapılmış bir kazan, yani biz burada arkadaşlar madencilikle uğraştıklarını net bir şekilde görebiliriz. Evet arkadaşlar, Urartular Doğu Anadolu bölgesinde, yani dağlık bir bölgede kurulmuşlardır. Tahir Gizem'in vermiş olduğu bir bilgiye göre Tahir şunu söylüyor arkadaşlar. O zaman arazi tarıma elverişli olmadığı için hayvancılık yapmış olmalılar. Neslihan'da evet Urartular hayvancılık çok gelişmiş. Hatta buna bağlı olarak da ne diyeceğiz arkadaşlar? Bu bilgilere göre en uygun başlığımız ne olacak? Deri işçiliği ve dokumacılıkta ilerlemiş oldukları olacak diyoruz ve devam ediyoruz arkadaşlar. Unutmayalım, Urartular tarım alanında tarım arazilerini geliştirmek amacıyla Şamran verilen kanallar inşa etmişler. Tarımı geliştirmeye çalışmışlar ama unutmayalım hayvancılıkla uğraşmışlardır diyoruz. Geçelim Frigler arkadaşlar. Frigler bugün Ankara merkez olarak Sakarya Nehri kıyısında kurulmuşlar arkadaşlar. Sakarya Nehri etrafında yerleşmişler ve başkentleri Ankara Polat yakınlarındaki arkadaşlar Gordion'dur diyoruz.
Bu dönemde arkadaşlar Friglerde Kral Midas döneminde e, Orta ve Güneydoğu Anadolu'ya arkadaşlar egemen olduklarını söyleyelim. Tarıma önem veren bir uygarlık olup dini inanışlarında da bunun etkisi görülmektedir. Arkadaşlar Kibele gibi önemli bereket tanrıçalarının e, Friglerde olduğunu söyleyelim. Bereket tanrıçasının Kibele bereket tanrıçasının olması arkadaşlar e, tarıma önem veren bir uygarlık olduklarını aynı zamanda bunu da dini inanışlarında da ortaya koyduklarını söyleyebiliriz. Friglerde arkadaşlar tarıma elverişli araziler yaygındır. Ama şunu söylemek gerekirse Frigler tarım alanında e, çok katı kuralları olan uygarlığımızdır. Tarım aletlerine zarar vermenin arkadaşlar cezası çoğunlukla ölümdür. Yani orak, saban gibi, çift gibi, öküz gibi arkadaşlar tarımda kullanılan e, malzeme ve e, hayvanların arkadaşlar zarar vermesinden dolayı zarar veren kişiye biz çoğunlukla idam cezası verildiğini, sert tedbirlerle tarımı geliştirme yönelik politikaların olduğunu söyleyebiliriz. En büyük tanrıları toprak ve bereket tanrıçası neydi arkadaşlar? Kibele'dir. Tanrıların ilkbaharda doğup sonbaharda öldüğüne inanılması doğa din ilişkisine örnek olarak gösterilebilir. Frig tanrıları ve kralları arkadaşlar tarımı korumak için ağır kanunlar koymuşlardır demiştik. Bu kanunlara göre bir öküz kesenin veya bir saban kıranın cezası neydi? Ölümdü arkadaşlar. Buna da dikkat ediyoruz. Friglerden sonra arkadaşlar bir diğer uygarlığımız ya da Friglerden devam ederken şöyle söyleyelim. Fenik alfabesini kullanan Friglerde ilk kez hayvan hikayelerini anlatan fabul örnekleri, hayvan hikayelerini anlatan fabul örneklerinin görüldüğünü, ölülerini kayadan oyma mezarlara koyan Friglerde günümüze kadar ulaşan Eskişehir yakınlarındaki Midas'ın mezarı arkadaşlar en ünlü kaya mimarilerindendir. Aynı zamanda fibula adı verilen çengelli iğneleri yapmaları madencilik alanında ilerlediklerini gösteriyor bize. Aynı zamanda e, koyun ve keçi derilerinden yapılan arkadaşlar kilimlere biz tapates adı veriyoruz. Tapates adı verilen kilimler bulunmakta. Fibula adı verilen çengelli iğne yapmışlar. Çengelli iğnenin yapıldığı, fibulanın yapılmış olduğu arkadaşlar madencilikte ilerlediklerini, tapatesin yapılması ise dokumacılıkta ilerlediklerini bize göstermektedir. Evet, Frigleri arkadaşlar bu şekilde bitirmiş olalım. Bakalım Frig halısından bahsediyoruz. Tapates adı verilen e, Frig halısı. Kral Midas e, Ünvanı arkadaşlar lakabı eşek kulaklı Midas'tır. En önemli Friglerin en önemli krallarından bir tanesidir. Fibula adı verilen arkadaşlar çengelli iğne de yine e, Friglerin madencilik alanında ilerlediklerini bize göstermekteydi diyoruz. Evet, Frig kanunlarına göre bir öküz öldürenin veya bir saban kıranın cezası ölümdür. Buna göre Friglerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor sorumuzda. Tarımsal faaliyetleri korumuşlardır. Tarımsal faaliyetleri arkadaşlar kanunlara göre koruduklarını biz görmekteyiz. Yöneticiler üretim faaliyetlerine önem vermişlerdir. Neden arkadaşlar? Bir saban kıranın cezası ölümdür. Yani üretime yöneticiler çok fazla önem vermişlerdir diyebiliriz. Madencilikte ilerlemişlerdir. Bunu bir tutalım arkadaşlar. Ekonomik faaliyetleri hukuk kurallarını etkilemiştir. Bakın tarım alanında arkadaşlar ekonomik faaliyetimiz tarım ve bu tarımda ortaya çıkan bir gelişme hukuk kurallarında etkilemiştir. Yani hukuk kuralları ekonomik faaliyetlerine göre düzenlenmiştir diyoruz. Yani cevabımız arkadaşlar C seçeneği olacak. Madencilikte ilerlediklerine dair herhangi bir bilgi karşımıza çıkmamaktadır diyelim. Evet, geçelim Lidyalılar arkadaşlar. Lidyalılar Batı Anadolu'da Gediz ve Küçük Menderes nehirleri arasında kalan bölgeye yerleşmişlerdir. Başkentleri şu, şu an günümüzde Manisa sahili yakınlarında bulunan Sardes'tir arkadaşlar. Unutmayalım Sardes'i. Lidyalılar dini inanış ve sanat alanında Anadolu ve Yunan kültürünün etkisi altında kalmışlar ve Sarp'tan Mezopotamya'ya kadar uzanan ne oldu arkadaşlar bu? Kral yolunu inşa etmişler ve bu da Lidyalıların ticaret anlamında gelişmiş bir uygarlık olduğunu bize göstermektedir. Kral yolunun yapımında etkili olan Lidyalılar arkadaşlar Doğu ve Batı uygarlıklarının etkileşimi içerisine girmelerini sağlayan uygarlığımızdır diyelim. En önemlisi arkadaşlar Lidyalılarda paranın icadıdır. Takasa son veren, takas usulüne son veren uygarlığımız Lidyalılardır. Çünkü önceki dönemlerde, paranın icadından önceki dönemlerde arkadaşlar ticaret daha çok takas usulüne göre yapılmaktaydı. Ama Lidyalılardan sonra artık paranın icadıyla birlikte bu sistem değişmiştir. Lidyalılar Fenike alfabesinden alınmış yirmi altı harfli bir alfabe kullanmışlardır arkadaşlar. Lidyalılar yine mimari alanda, kuyumculukta, heykelcilikte, dokumacılıkta ve işlemeciliği, dokuma işlemeciliği arkadaşlar geliştiğini söyleyebiliriz. Evet, Lidya'nın arkadaşlar bulunmuş olduğu bölge arkadaşlar. E, Sardes merkezi kurulacak. Daha sonra İyonların kurulmuş olduğu bölgeler Efes Milet coğrafyasında ve Friglerin e, başkenti olan Gordion ve Ankara bölgesine doğru ilerleme sağlamışlardır diyor. Şimdi burada Kral Yolu haritasından bahsedelim arkadaşlar yine. E, geri dönelim. Kral Yolu Biz Lidyalıların başkenti Sardes'ten başlayıp arkadaşlar ilk etapta Sus'ta bittiğini söylüyoruz. Daha sonra arkadaşlar e, biz Persepolis'e kadar devam edeceğini e, söyleyelim ve e, krallığını bu şekilde Doğu ve Batı medeniyetlerinin, Doğu ve Batı uygarlıklarının etkileşim içerisine girdiğini söyleyebiliriz. Şimdi bu dönemde arkadaşlar bizler krallığında ticaret yolu olarak kurulduğunu ve bu ticaret yolunun birçok farklı uygarlık tarafından inşa edildiğini, yani katkı sağlandığını söylüyor. Burada arkadaşlar Lidyalılar başlat, başlatmıştır. Lidyalılardan sonra Babiller, Asurlar e, buna destek olmuşlardır. Ve daha sonra arkadaşlar bu Persepolis'e kadar uzatılan bir ticaret yoludur diyelim. Evet, geçelim arkadaşlar Lidyalılar konusundan İyonlar. İyonlar şu an günümüzde Ege bölgesinde bulunan İzmir ile Büyük Menderes Nehri arasında kalan kıyı bölgesine ilk çağda verilen isimdir. Efes, Milet, Foça arkadaşlar bunlar şehir devletleridir. Kimlerin? İyonların. İyonların Efes, Milet, Foça, İzmir gibi şehir devletleri şeklinde kurulmuşlardır. Şehir devletleri şeklinde kurulmaları, yani merkezi bir yönetimin olmaması, baskı rejiminin olmaması arkadaşlar İyonlarda bu şehir devletlerinin bağımsız yaşamasına ve bu da özgür düşüncenin ve bilimin gelişmesine katkı sağlamıştır diyelim. Merkeziyetçi bir yönetim anlayışının olmaması demokratik bir yapının ortaya çıkmasında etkili olmuştur. Bu durumda unutmayalım, özgür düşünce ortamının oluşmasına katkı sağlayacak. İyonlarda arkadaşlar bilim, sanat, felsefe, edebiyat, tarih, matematik gibi birçok alanda önemli gelişmeler yaşanmaktadır. Şimdi iyonlar açısından arkadaşlar bakacak olursak, şimdi iyonlardan devam edelim. Burada hangi alanlarda hangi önemli bilim insanları oluşmuş, hangi bilim insanları ortaya çıkmış, bunlardan bahsedeceğiz. İyonların en önemli geçim kaynakları deniz ticaretidir. İyonlar Karadeniz ve Akdeniz arkadaşlar koloniler kuracaklardır. Biz deniz kolonilerinde İyonları, kara kolonilerinde ise Asurları söylemekteyiz. Diğer Anadolu uygarlıklarında olduğu gibi dinleri arkadaşlar çok tanrılı dindir. Deniz ticareti sayesinde Fenike alfabesini öğrenmişlerdir ve bu alfabenin de Batı medeniyetleri tarafından öğrenilmesini sağlamışlardır. Evet arkadaşlar, matematik ve astronomi alanında Thales ve Pisagor.
Yine arkadaşlar felsefe alanında Diyojen, tıbbın kurucusu olarak arkadaşlar karşımıza çıkan Hipokrat, tarih biliminin babası sayılan Herodot. Yine arkadaşlar edebiyat alanında önemli arkadaşlar eserler ortaya koyan İlyada ve Odessa destanlarını ortaya koyan Homeros gibi önemli arkadaşlar bilim adamları ve önemli düşünürler ve yazarlar ortaya çıkmıştır. Artemis ve Apollo tapınakları arkadaşlar yine İyon mimarisine gelişmiş İyon mimarisine örnek olarak verilebilen önemli mimari eserlerdir. Arkadaşlar şimdi iyonları işledikten sonra bu e, ortaya koyulan eserleri de inceleyelim. Artemis Tapınağı, Efes Antik Kenti ve bu antik kentte bulunan kütüphaneyi net bir şekilde görelim. İyonların mimari açıdan da hala da günümüzde bazıları hala da günümüzde ayakta olan önemli eserler inşa ettiklerini söylüyoruz. İyon uygarlığı ile ilgili yapılan kazılarda kütüphane kalıntılarının bulunması aşağıdakilerden hangisinin göstergesidir arkadaşlar? Baktığımız zaman bir kütüphanenin bulunması bize bu bölgede bilimsel çalışmaların, bilimsel çalışmalara önem verdiklerinin göstergesidir. O yüzden cevabımız arkadaşlar C şıkkı olacak. Sorumuzu tamamladıktan sonra arkadaşlar e, dersimizi burada bitirelim. Bir sonraki dersimizde Anadolu ve Mezopotamya uygarlıkları ile alakalı arkadaşlar çalışmaları gerçekleştireceğiz. Sorularımızı çözeceğiz. Etkinliklerimizi gerçekleştireceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.